Ey sevdiğim, kaderdeki yerini bulur. Belki bu sana yazdığım son mektubum olur. Canlar koyduk ersin diye vatan felaha. Sevenleri ayırmaz hak, yürek dağlama. Biliyorum kolay değil, dayan Allah'a. Elbet bir gün kavuşuruz, sakın ağlama.
Bugünlerde her zamankinden daha önemli muharebelere gireceğiz. Bilirsin, her muharebeye giren ölmez. Fakat eğer ben ölürsem sakın gam yeme. Beni ve seni yaratan Allah bizi dünyada birbirimize nasip ettiyse, benden şehitlik rütbesine esirgemediği takdirde elbette ruhlarımızı da birbirine kavuşturur. Vatan yolunda şehit olursam bana ne mutlu. Ancak, ancak sana bir vasiyetim var. Birincisi, benim için katiyen ağlama. İkincisi, eşyamın listesi ilişikte. Bunları sat, ele geçecek paradan mehri muaccel ve mehri müeccelini al, üst tarafıyla bana bir mevlid okut.
Eğer bunlar sana borcumu ödemezse hakkını helal et ve ilk gece aramızda geçen sözü unutma. Bu vasiyetimi aldığınız zaman yüksek sesle ağlamanıza razı değilim, razı değilim.
Gönlümde senin sevdanın değişmez yeri. Hakkını helal eyle eğer dönmezsem geri. Canlar koyduk ersin diye vatan felaha. Sevenleri ayırmaz hak, yürek dağlama. Biliyorum kolay değil, dayan Allah'a. Elbet bir gün kavuşuruz, sakın ağlama.